Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. 28 Ocak 2026 Çarşamba akşamına hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Evet, ECMP'nin güncellemesine karşınızdayız arkadaşlar. Evet, önümüzdeki hafta beklenen soğuk arkadaşlar. Şu anda çok kuvvetli değil ya. Pek kuvveti azaldı ama sulu kar ve kar görülebilir arkadaşlar. Yine de ihtimal var. Evet, pek bir şey beklemeyeceğiz arkadaşlar. Öyle görünüyor. Hayırlısı olsun. Evet, artık soğuk havalar zayıflıyor arkadaşlar. Kıl payı belki İstanbul'da bir iki kar görürüz ama ardından arkadaşlar yine şöyle Afrika'dan bir sıcak görünüyor. Ardından kuzeyden yine bir soğuk salınım görünüyor. Ayın kaçı gibi arkadaşlar? 10'undan itibaren. Evet, aynı ondan itibaren bir sistem ihtimali daha var ama bakalım arkadaşlar, yine yüksek basınç sistemi görünüyor. Evet, ayın 10'undan itibaren beklenen sistem arkadaşlar galiba biraz daha kuvvetli ama sistem biraz böyle şu aslında bu sistem aslında arkadaşlar kuzeyimizde çok şiddetli bir sistem arkadaşlar. Rusya tarafında çok şiddetli bir şekilde arkadaşlar hissediliyor. Eksi 30 derece zaten gösterdik. Eksi 30 derece var arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bir yağış durumuna bakalım. Yağış durumu nasıl? İnşallah yağış durumunu hemen geçelim. Evet. Şu, evet, geçelim arkadaşlar. Yağış durumuna geçtiğimizde ise evet, yarın itibaren arkadaşlar şöyle beklenen sistem inşallah bakalım. Evet, şöyle yüklensin arkadaşlar. Evet, bayağı hata veriyor arkadaşlar bu ECMP, bayağı bir hata veriyor maalesef. <clears throat> Evet, şöyle ikonları bir değiştirelim arkadaşlar. Tekrar <clears throat> yağış ikonuna geçelim. Neyse arkadaşlar, hala buna <clears throat> uğraşamayacağız. Şimdi gerçekten bu Wixars'ın yeni güncellemesiyle uğraşılmıyor. Maalesef yükleyemedi. Hemen buradan bakalım arkadaşlar. Şimdi evet. Çok şükür burada sistemimiz gayet iyi çalışıyor. Evet, buradan bakalım arkadaşlar. Hemen yarınki yağışlı hava dalgasına bakalım. Özellikle yarın öğleden sonra arkadaşlar yine kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görünüyor. Özellikle sabah evet öğleden sonra Perşembe günü. Yine Marmara batısı arkadaşlar sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Yine Lodos <clears throat> gündüz arkadaşlar etkili görünüyor şu an için.
Evet arkadaşlar, şu akşam saatlerinde Trakya'da, öğleden sonra akşam saatlerinde Trakya, şöyle Marmara'nın batısında yine yoğun bir yağış göründüğünü söyleyelim. Ardından akşam saatleri Ege'de çok kuvvetli bir yağışlı hava dalgası bekliyor arkadaşlar. Akşam saatleri kıyı Ege'ye dikkat edelim. Yine İzmir'in açıkları arkadaşlar, Çanakkale, Edirne'nin batısı. Evet, bu Ege Denizi arkadaşlar içinde, özellikle iç kesimlerinde, Ege Denizi üzerinde ve kıyı Ege'de Marmara batısında çok yoğun orajlı bir yağış bekleniyor ki arkadaşlar. Gerçekten bu sefer daha kuvvetli görünüyor. Evet, yarın akşam saatleri arkadaşlar İzmir çevresine dikkat diyelim. Balıkesir, Çanakkale, evet burada arkadaşlar çok şiddetli bir yağışlı hava dalgası görünüyor maşallah. Gerçekten çok sık böyle sistemler görüyoruz arkadaşlar. Evet, yarın gece de yine Ege Akdeniz arkadaşlar Marmara batısının güneyinde yağışlar görünüyor. <clears throat> Evet, İstanbul arkadaşlar önemli bir yağış şu anda görünmüyor. Akşam saatlerinde İstanbul'da sağanak yağış görülebilir. Tabii burada bir arkadaşlar üzerimizden bir fırtına bulutu geçtiği için ani fırtınalara yine dikkat edelim. Evet, yine Ege Akdeniz arkadaşlar Cuma sabahı da yağış devam edebilir. Güneydoğu'nun batısında yağış bekleniyor. İç kesimlerde de İç Anadolu arkadaşlar Eskişehir, Ankara taraflarında, Konya'da çok yoğun yağış görünüyor. Isparta tarafı, Karaman tarafından. Evet, Cuma'da arkadaşlar görüyorsunuz daha çok güneye ağırlıklı yağışlar görünüyor. <clears throat> Göründüğünü söyleyelim. Evet, şöyle Ankara'da arkadaşlar, Ankara ve çevresinde de Marmara Güney'de de gök gürültülü yağış belki Cuma görülebilir. Evet, şöyle Cuma akşam saatleri arkadaşlar konvektif bir hareketlilik görünüyor. Yalova tarafı, Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz'de yine gök gürültülü yağış ihtimali var arkadaşlar. İç Anadolu'da buralarda bir gök gürültülü yağış geçişi olabilir. Yine Güneydoğu'nun batısında arkadaşlar Doğu Akdeniz'de yoğun bir yağış görünüyor. İç kesimler inşallah bu sefer iyi bir yağış Cuma günü görünüyor arkadaşlar. Evet, İstanbul'da çok önemli bir yağış şu anda görünmüyor arkadaşlar. İstanbul'da hep böyle aralıklı hafif böyle geçişler var.
Evet, İstanbul'da böyle önemli bir yağış şu anda görünmüyor arkadaşlar. Bakalım ne zaman göreceğiz. Evet, Cuma günü arkadaşlar iç kesimlerde Batı Karadeniz'de yine gök gürültülü yağış görünürken <clears throat> Cuma günü arkadaşlar yeni bir cumartesi yeni bir yağışlı hava dalgası beklendiğini söyleyeyim. Yine Akdeniz bu sefer. Akdeniz daha çok etkilenme ihtimali var. Yine Cuma günü arkadaşlar Ege, Akdeniz ardından Güneydoğu Anadolu iç kesimler doğal maşallah bayağı iyi yağış görünüyor. Bu sefer Güneydoğu bayağı yoğun yağış görünüyor ki iç kesimlerde bile gök gürültülü yağış ihtimali var. Gerçekten arkadaşlar ilkbahar gibi. Hani ilkbahar yani çünkü böyle yağışları ilkbahar ayında çok fazla görüyorduk. İç bölgelerde bile gök gürültülü yağış bekleniyor arkadaşlar. Cumartesi günü. Evet, Hatay'a, Adana'ya dikkat edelim arkadaşlar. Cumartesi yoğun bir yağış buralarda bu sefer bekleniyor. Güneydoğu, Doğu Anadolu yine buralarda yağış beklendiğini söylüyorum. Evet, pazar günü yeniden maşallah Orta Akdeniz'den yeni bir sistem görünüyor arkadaşlar. Vallahi evvelallah arkadaşlar artık sayamıyoruz. Allah'a şükür çok hareketli bir günler yaşanıyor arkadaşlar. Gerçekten bu sene ne kadar hareketli olduğunu dikkatimizi çekiyor. Maşallah bu kadar böyle ardı ardına sistem hiç görmüyorduk uzun yıllar. Evet, pazar günü yeniden yağış bekliyor arkadaşlar. Maşallah hep böyle Akdeniz, Ege, Akdeniz, Ege arkadaşlar. Ardından işte soğuk havanın girişiyle şöyle bakalım arkadaşlar. Pazar günü itibaren soğuk havanın girişiyle Trakya'da bir kar yağışı ihtimali olabilir. Evet, ne zaman arkadaşlar? Pazartesi günü evet Trakya'da, Marmara'nın yükseklerinde, belki İstanbul'da pazartesi akşamı kar ihtimali olabilir. Evet, ihtimali zayıfladı arkadaşlar. Çok fazla bir beklenti içerisine herhalde girmeyeceğiz. Evet, yine arkadaşlar Doğu ilerlerken bu soğuk havanın etkisiyle iç kesimlerde, doğu kesimlerde yine kar ihtimali görülebilir. Evet, yani kar yağışı bakımından pek fazla bir şey görünmüyor arkadaşlar. Kıyı İstanbul mesela kıyı taraflar daha çok yağışlı sistemlerin etkin olduğu havalar yaşıyoruz arkadaşlar. Evet, ayın arkadaşlar şöyle 3'ünden itibaren <clears throat> tekrar Akdeniz'den yeni bir sıcak hava dalgası bekleniyor ki Afrika'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Afrika bu sefer ciddi anlamda tekrar kuvvetli bir hamleyle <clears throat> sıcak hava dalgası görünüyor arkadaşlar. Afrika üzerinden şöyle Kuzey Afrika'da 30 dereceye çıkan sıcaklıklarla kıyı tarafı arkadaşlar bu sefer gerçekten deniz yüzeyi bile ısınmaya başlamış. Evet arkadaşlar, bu görüyorsunuz deniz yüzeyinde bile 25 derece var. Sağlam bir atak görünüyor ve denize etkisi bayağı var. Şu an için öyle görünüyor arkadaşlar. Şubat'ın 3'ünden itibaren Hemen bu soğuk havanın arkadaşlar hızlı bir şekilde bizden ayrılma ihtimali var. Sonra görüyorsunuz aynı şöyle bir ikisi gibi arkadaşlar hemen üzerimizden geçiyor. Hemen ardından arkadaşlar Afrika'dan yeni bir atak beklendiğini söyleyelim. Evet, şimdi arkadaşlar Afrika'dan şimdi bakalım şu Perşembe günü. Evet arkadaşlar, yani kısa süreli bir soğuk görünüyor arkadaşlar. Belki ayın 10'undan itibaren tekrar bir soğuk görülebilir ama artık ya Orta Akdeniz çok aktif arkadaşlar. Maşallah çok aktif. Bu sene gerçekten Orta Akdeniz çok aktif olduğu görülüyor. Bu da Orta Akdeniz çok aktif olunca arkadaşlar artık Şubat'ta havalar ısınma ihtimali yüksek olur. Çünkü Afrika'dan bayağı bir ciddi anlamda ısı yükselmesi var arkadaşlar. Bunu da dikkate alalım. Şimdi ECMF üzerinden uzun vadeye baktığımızda ise arkadaşlar Ocak ayının, Şubat ayının genelinde de Afrika'da yine bayağı ısınmalar görünüyor. Artık böyle yayılmaya başladı arkadaşlar bu sıcaklar. Evet, Amerika'da da yine kuzeyinde çok ciddi soğuklar var. Eksi 50 dereceler var arkadaşlar. Kanada tarafına eksi 50 dereceye düşen soğuklar bekleniyor. Gerçekten Amerika çok şiddetli bir soğuğun etkisinde arkadaşlar. Yani Grönland'ı bile geçti arkadaşlar Amerika'daki soğuklar gerçekten. Evet, bizde de arkadaşlar yavaş yavaş artık son dalgalar belki görülebilir. Ayın 10'undan itibaren bir ihtimal daha var ama o da herhalde zayıflayacak arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Artık kış sezonunu yavaş yavaş erkenden kapatıyoruz gibi görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.